Herkese merhaba. Bugünkü videoda size bir başka kavuşumdan bahsetmek istiyorum. Geçen videoda da bir Merkür neydi? Merkür Jüpiter kavuşumundan bahsetmiştim. Şimdi ise Uranüs ile Venüs kavuşuyorlar Boğa burcunda. Bu hafta böyle bir kavuşumlar haftası oldu. Bundan bahsetmek istiyorum. Şu ilginç, benim doğum haritamda da 3. evimde Akrep'te Uranüs ve Venüs kavuşumum var. Şimdi bu videoyu yaparken ne kadar bana uygun olduğunu da gördüm. Onları sizlerle paylaşacağım. Genel olarak Venüs-Uranüs kavuşumlarında ne diyebiliriz? Yine geçen videoda anlattığım gibi anahtar kelime metoduyla birçok şeyler bulabilirsiniz. İşte Venüs, ilişkiler, tutkularımız, değer verdiğimiz şeyler, para, aşk, ilişkiler, Uranüs, ani gelişmeler, heyecan, farklılık, böyle yıldırım çarpması gibi. İşte bunları birleştirdiğiniz zaman bir defa bir heyecan gelmesi yani. İlişki durumlarında bir heyecan ya da para konularında. Yani böyle rutine sıkışmışsa ilişki biraz daha böyle farklı şeyler arama ihtiyacı veya ne bileyim sıradan olan şeylere karşı böyle bir isyan etme ya da ilişki çok sıradan gidiyorsa onu biraz daha böyle baharatlandırma ihtiyacı veya bu eğer karşılanmıyorsa her iki taraftan biri tarafından ilişkinin bir anda bitirilmesi. Ama tabii geçici bir enerji bu. Sonuçta bir hafta kadar falan sürer. Şu anda ona da bir bakalım. Venüs 15 derece Boğa'da, Uranüs 16 derece. Yani 4 gün falan sürer. 4-5 gün. Yarın tam kavuşum yapacaklar. Onun için yani geçici olduğu için çok da fazla ani kararlar almamak gerekiyor özellikle ilişkilerde. Ama ilişkiyi de biraz böyle heyecanlı hale getirmek, özellikle yatak odasında falan farklı deneyimlere girmek için ideal bir zaman gibi gözüküyor. Eğer yalnızsanız, yani ilişkiniz yoksa bu aralar biriyle tanışma ihtimaliniz yüksek olabilir. 5. evde, 7. evde oluyorsa bu transit. Çünkü şey yani böyle bir heyecan arayışınız iki cinste de, yani erkekte de kadında da çok fazla artacak. Ama bu aralar başlayan bir ilişkide tabii çok uzun süreli bir ilişki olmayabilir yani. Çok ani başlayıp ani biten böyle one night stand falan gibi şeyler olabilir. Parayla ilgili bir şeyler söylersek de yani bir anda çok ciddi bir para da elinize geçebilir. Bir anda bir para kaybı da olabilir. Yaratıcılık tabii ki Uranüs de çok farklı bir şey. Venüs de sanat, yani özellikle sanatçılar için çok güzel bir transit. Çok farklı, unique, böyle kendinize özgü bir stil geliştirebileceğiniz veya fikirler geliştirebileceğiniz bir zaman. Ya da böyle hiç beklenmediğiniz yerden güzellikler. Venüs küçük şans gezegenidir. Küçük paralar, hediyeler, Ne bileyim bu gibi sizi memnun edecek şeylerle karşılaşabilirsiniz bu 4-5 gün içinde. Şimdi biraz daha derin analizini yapmaya çalışırsak, benim de doğum haritamdan yola çıkarak Venüs-Uranüs kavuşumları size şunu anlatır. Yani sevdiğiniz bir şey varsa, değer verdiğiniz bir şey varsa ve bu çok da böyle herkes tarafından olumlu karşılanan bir şey değilse bile kimseyi takmayın ne anlatır bize. Yani korkmayın, sevdiğiniz şeye güvenin, kimin ne dediğine bakmayın. Yani herkesin doğasına uygun olmayan şeyleri seviyor olabilirsiniz, değer veriyor olabilirsiniz. Bunda bir sorun yok der bize. Yani yeter ki sevin. Neden? <laughs> Yani sevmek tanrısal bir şey yani. Tanrı yani sevdiğiniz şeyle sizi kendinize gösteriyor Tanrı. Yani bazen tabii ki o sevdiğiniz şeyler sizi felakete de götürebilir ama deneyimleyin der Uranüs-Venüs kavuşumları. İşte ben bunu gençliğimde çok fazla işte uygulayan biri olduğumu bugün bu videoyu yaparken farkına vardım. Yani bu Tanrı'nın sizle olan bir iletişim şekli aslında. Sizi sevdiğiniz şeylerle sınıyor olabilir yani. Yani size yol gösteriyor aslında bu sevdiğiniz şeyler. Bir de mesela bu aralar ben çok yani uzun süredir, çok uzun süredir değil mi işte Mars ileri gitmeye başladığından beri, 15 Ocak'tan beri hep söylüyorum, ketojenik diyetle bozdum kafayı. Çok ciddi disiplinli bir şekilde bu diyeti uygulamaya çalışıyorum. Aynı zamanda egzersizler yapıyorum. Bu arada yine söyleyeyim, biraz reklam olsun. Keto Cemiyeti diye bir Instagram sayfası açtım. Yani ona verdiğim değeri astroloji <laughs> sayfama verseydim astroloji sayfam çok daha gelişirdi ama Keto Cemiyeti sayfam daha 2 haftada 205 takipçi aldı. Yani neye enerjinizi yönlendirirseniz o oluyor yani. Çok fazla konsantre oldum bu konuya. Bir de bunu spiritüel pratiklerle de desteklemeye çalıştım. Yani tam bir ideal insan olma profili peşinde koşuyorum 2 aydır falan. Vücudum inanılmaz güzelleşti, değişti. Eğer merak eden varsa <laughs> yine Keto Cemiyeti sayfasından bakabilir. Bunu yani vücudum görün diye söylemiyorum. Sizi motive eder belki. Yani çok iyi hissediyorum kendimi. Ama mesela bu aralar böyle bir şey geldi. Sıkıldım yani. Çok fazla bir şeyin üstüne gittim gibi oldu. Bir de dediğim gibi onu da söyleyeyim yani oruç da tutuyorum bu arada. Ramazan'dan çok daha önce başladım yani. Aralıklı oruç. Namaz da kılmaya başladım uzun bir süreden sonra. Yani bunları övünmek için falan söylemiyorum. Çünkü kendimi biraz fazlasıyla disiplin ettim. Yemek içme konusunda, sağlıklı olma konusunda, ruhani olarak işte biraz yükselme konusunda. Ama işte bu mesela bugünden itibaren demek ki bu Uranüs-Venüs kavuşumunun etkisiymiş ki şu an 9. evimde oluyor. Hayat görüşü evimde. Yani biraz böyle şey oldu. Bir rahatlama değil de böyle bir nefes alma ihtiyacı hissettim. Yani ne bileyim bir Mesela karbonhidrat hiç tüketmiyorum, şeker de tüketmiyorum ama arada bir de yani bir karbonhidrat, iki dilim ekmek yiyeyim falan kafasına girdim yani. Onun için o sevdiğiniz şeylere bu Uranüs-Venüs kavuşumu biraz daha hani her zaman olmamakla birlikte yani yeter ki merkezinizde kaldığınız sürece uzun vadede arada bir yapabileceğinizi gösteren bir transit olabilir. Yani bu tutkularınız da size bir şeyler öğretiyor sonuçta. Yani işte ekmek yeme tutkusu, şeker tutkusu diyeyim. Ki ben şekere çok çocukluğumdan beri çok düşkün olan biriyim. Ama yememekte inanılmaz faydalar getirdi. Onu da söyleyeyim. Çok dağılmayalım neyse. Yani biraz daha toleranslı olabiliriz bu konuda. Belli zamanlarda. Hani her zaman sizi <laughs> o tutkularınız cehennemin ateşine de sürüklemez. Yani bu hem yemek içme konusunda olsun benim verdiğim örnek ya da ne bileyim farklı zevkleriniz olabilir yani. Yani bir şey okumuştum bugün. Arada bazen böyle bir dalga gelir sizin dengenizi bozar. Tamam mı? Okyanus dalgası gibi düşünün. Ama merkezinizde kalmak önemli yani. O dalga böyle önce sert gelir ama sonra ne olur? Yavaş yavaş yine düz hale gelir. O dalganın etkisiyle yani dağılmamak lazım. Arada bir yoldan çıkabilirsiniz ama merkezinizde kaldığınız sürece uzun vadede yine <laughs> gidersiniz diyeyim. Çok da felsefe yapmak istemiyorum. Başka ne olabilir? Şimdi deneyimleme mesela, keşfetmek ihtiyacı çok artar. Uranüs çünkü farklı şeyler deneyimlemedir. Venüs'e değer verdiğiniz şeyler. Özellikle dediğim gibi sanatçılar için çok güzel bir transit olabilir. Veya bir şeyi çok farklı yapma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Her zaman yaptığınızdan farklı bir şekilde. Bir de yani böyle riske girme şeyi verir. Eğilimi verir. Veya ne bileyim mesela yine bu ketojenik diyetle ilgili bir YouTube kanalı açmak istiyorum. Ama böyle hep düşünüyorum acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bu kanalı açarken de mesela öyle bir sürü endişem var. Yapabilir miyim, konuşabilir miyim? Veya açtıktan sonra abone kaybeder miyim? Şunu söyledim doğru mu? Bunu yaptım falan mı? Gibi böyle endişelerim oluyor zaman zaman. Ama bu transitle beraber böyle şeyleri çok fazla takmaz hale gelebilirsiniz. Yani risk almak, farklı şeyler yapmak veya ne bileyim ilişkiler olarak bakarsak yine anahtar kelime metoduyla yani birisine açılmak istiyorsunuzdur, aşıksınızdır ya da ilginiz vardır. Onu söyleyebilirsiniz yani ne kaybedebilirsiniz ki gibi bir dönem. O reddedilme korkusu belki biraz daha azalabilir.
Veya birinci evde oluyorsa çok farklı bir giyim tarzı, kendinizi ifade ediş tarzına bürünebilirsiniz. Çok uçuk, kaçık böyle punk bir kafaya girebilirsiniz. Yani giyim de sonuçta ya da kendinizi ifade etmek, kendinizi keşfetmenin bir yolu yani. Bunları deneyimlemeden kendinizi keşfedemezsiniz sonuçta. Onun için farklı şeyler yapmak, farklı şeyler giymek, farklı şeyler üretmek sanatçıysanız o nasıl bir potansiyele sahip olduğunuz hakkında size bilgi verir. Bunun için de güzel bir zaman. Bir de böyle kontrolcü olmaktan vazgeçmeyi getirir. Yine benim işte ketojenik diyete gönderme yapabiliriz buradan. Yani çok fazla kontrol ediyordum. O biraz dağılır gibi oldu. Yani biraz akışa bırakma getirebilir. Böyle fuck it. <laughs> Umurumda değil kafası. Mesela 5. evinizde böyle bir kavuşum varsa o tam bir party animal olursunuz yani bu transitte. Şöyle bir gölge yanı olabilir. Biraz kendi zevklerinizi ön planda tutma ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Onun için de ilişkilere biraz zarar verebilir bu durum. Yani her şeyi kendi istediğiniz şekilde yapmak, sizin değer verdiğiniz şekilde yapmak. Onun için de evliliklerde falan böyle bu kadar fazla bağımsızlık, bu kadar fazla farklı zevkler zarar da getirebilir. Yani tutkularınız gözünüzü kör edebilir. Dediğim gibi 5. evde böyle fazla parti yapmak, fazla iyi zaman geçirme ihtiyacı falan. Yani kendi isteklerinizi ön plana tutmak biraz sıkıntılı olabilir. Mesela sırf insanları şok etmek için böyle saçma <laughs> sapan şeyler yapmak. İşte bu benim haritamda yani 3. evde. Yani gençliğim tamamen bununla geçti. Tanıyanlar bilir diyeyim gene. Çok da övündüğüm bir tavır değil bu ama gerçekten yani çok fazla çılgınlık <laughs> yapmış biriyim. Yani öyle bir zamanda yani mesela işte şu zamanla ilgili örnek vermek gerekirse mesela bir kadının barda mesela milleti şok etmek için tişörtünü açıp göğsünü göstermesi falan ya da polise böyle <laughs> arabasına parmak göstermek. Bunları yapın falan demiyorum yani ama böyle manyakça şeyler yapıp başınızı belaya sokma durumu oldu. Hatta şimdi aklıma bir şey geldi. Bunu tabii <laughs> paylaşmak ne kadar doğru bilmiyorum ama göğsünü açmaktan bahsetmişken bu böyle biraz abone de kaybettirebilir. Bazen çok böyle tasavvuf falan çok muhafazakar şeylerden bahsediyorum. Bazen de böyle. Benim yani sonuçta değişken vurgusu çok fazla olan biriyim haritasında. Şu anda böyle bir değilim kesinlikle ama yani mesela Slayer diye bir grup var. <laughs> İstanbul'a gelmişti. Açık havada konseri vardı. 90'lı yıllar.
Tabii kafam bir dünyaydı. O zamanlar çok fazla içki içiyordum yani. Bunu da çok övündüğüm için söylüyorum. Şu anda kesinlikle içki kullanmıyorum. Orada yani barlardan <laughs> falan tanıdığım bir kız vardı. O kız da çok sarhoştu. Dedim ki hadi dedim sahneye çık. Tişörtünü kaldır <laughs> millete göğsünü göster. Göğüslerini göster dedim. Allah'ım bunu anlattığıma inanamıyorum. O da tamam dedi. Çıktı sahneye Slayer konserinde bunu yaptı. Tabii bu yeteri kadar çılgınlık gibi gözükmeyebilir ama <laughs> bütün gazeteler bunu çekti. Ve ertesi gün bütün magazin gazetelerinde, özellikle magazin gazetelerinde yani. O zamanlar böyle magazin gazeteleri vardı. <laughs> Bu kızın işte rezillik, böyle bir şeylik görmedik hayatımızda, artık iyice ipin ucu kaçtı falan filan diye, bu metalcilerin iğrençlikleri falan diye kızın hayatı kaydı. <laughs> Kız İngiltere'ye taşınmak zorunda kaldı. Ama işte hayatım kaydı, hayatım değişti, onu bilmiyorum. Belki de zaten hiç burada yaşamak istemeyen biriydi. Ailesinden <laughs> falan koptu. Hatta o gece Slayer elemanları onu otele çağırmışlar falan filan. Yani en azından heyecanlı bir şey. İşte dediğim gibi yani böyle çok farklı şeyler yapmak, sırf insanları şok etmek için yapılan hareketler başınızı belaya da sokabilir. Sizi bambaşka bir yere de götürebilir. Yani Uranüs hep şeydir. Yıldırımlardır yani. Şimşekler sizi böyle çakar bir anda, şarj eder, yakabilir, bambaşka bir hale de getirebilir. O Tesla var ya, Nikola Tesla. O da doğduğunda şimşekler çakmış. Onun için öyle bir değişik kafası var. Yani bu tip şeyler işte gençliğimde yani sırf insanları şok etmek için inanılmaz şeyler yapardım. Demek ki bu Uranüs-Venüs kavuşumunun çok fazla etkisi Akrep Burcu'nda bile yani. Son olarak da şunu söyleyeyim. Yani biraz içgüdülerinizi kontrol etmekte zorluk çekebilirsiniz. Bunu da biraz evvel söyledim gerçi ama yani mesela çok kontrolcü biriyseniz özellikle, zaten çok kontrolcü olmak da bir şeyi kompanse etmektir yani. Meşrulaştırmaktır aslında. Onun için bu aralar böyle fazlasıyla rahat hissedebilirsiniz. Özellikle bu ara böyle çok fazla çok kontrolcü insanlar içerse falan böyle biraz yoldan çıkmaya eğilimli şeyler yaparsa o yıldırım <laughs> çarpmasını çok fazla hissedebilir. Ya özellikle libidoda çok ciddi böyle bir artış falan olabilir. Bunu böyle mesela bugün TikTok'ta şey gördüm ya. Selami Şahin <laughs> e, Selami Şahin değil mi o besteci adam? Evet. Şarkısı vardı ya, neydi? Neyse. Yani Levent'in ortasında Etiler'de kadınları çevirip ofisime gelsenize falan, merhaba ben Selami Şahin <laughs> falan diyen bir adam haline gelmiş yani. Orta yaş krizinde geçmiş ama tuhaf. Yani bu tip şeyler bekleyebilirsiniz. Yani çok böyle ahlaklı, düzgün insan dediğiniz insanların bu ara böyle çok sapıttığını görebilirsiniz. Böyle Jekyll Hyde durumu yani. Neyse çok dağıtmayayım. Yani Uranüs-Venüs kavuşumu aslında heyecanlı bir kavuşum. Hangi evinizde olduğuna bağlı olarak da tabii etkilerini hissedersiniz. Ama biraz dikkatli olmanız gereken bir hafta gibi gözüküyor. Şimdi bu kadar. Görüşmek üzere.